Baş koymak, koymamak ya da mümkün değil. Ben ancak senin önünde eğilirim diyor yani. Büyük sürekli bizi kendisine bağlıyor o anlamda. İnce bir fark var. Bunlar birbirinden ayrı anlamına, yani verdiğim örnekte çınar fidanken güzel, fidanken cemal daha çok yansıyor, tecelli ediyor. Aynı eser büyüyor, 500 sene geçiyor, celali yansıtmaya başlıyor. Bunlar birbirinden ayrı şeyler değil. Yani tabiri caizse iki kutup olmuyor, birbirinin içinde.
Buyurun.
Hocam konuşmanıza başlarken yaklaşmadan bahsettiniz. Tasavvufta yaklaşma ilk adımıdır. Yani orada hareket var. Onda, asıl tasavvufta bu tasavvufların ne birleşme, kavuşma, vuslat var. Yani can için canan nedir? Söyle canım bu cana. Canan yoksa gönülde lüzum var mı cana? Diyen şair var. Buradaki yaklaşımdaki kastınız biraz daha şeyden
Efendim yani bunlar ayrı ayrı tanımlarsak, tanımlamaya çalışırsak bağışlayın. Yani ben içinden çıkamam. Şunu arz etmek istiyorum yalnız. Herhangi bir nesne, yani çağdaş, modern, felsefede, epistemolojide bilgi konusu olan şey, oradan hareket edecek. Bilgi konusu olan şey bu bilinendir, objedir. Ben bilenim, süjeyim derler. Bir bilen var, bir bilinen var. Yani eslafımızın dili bir alim var, bir de malum var. Malum burada bizden uzakta durur ve malumdan biz uzaklaşırız, yaklaşırız. Yani ikisi arasında bir uçurum vardır. Bilgi anlamında, bilgi söz konusu olduğu zaman bilenle bilinen arasında bir uçurum söz konusudur. Bir açıklık söz konusudur, mesafe söz konusudur. Dolayısıyla bilinen ben gelmeden önce var idi. Yani o taraflara girmeyelim ama aradaki mesafe önemli. Dolayısıyla eğer bilinen tarafında durursak bize bunu tavsiye ederler. Objektif olur, obje odur çünkü. Bilen tarafında durursak sübjektif, sübjektif oluyorsunuz derler. Peki burada bildiğim şeyin ne olduğuna ilişkin kanaati kim kullanacak? Tereddütümü kim giderecek? Ben. Niye obje tarafına geçeyim? Objektif olayım, obje tarafında olayım. Orada bir çatallama söz konusu oluyor. Şimdi bağışlayın, bildiğimiz konu ve bunun hakkında konuşuruz. Bilgi de alime, yani alimenin konusu olan, bunun karşısında benim kafamda bir de arefe var. Tanımak var. Bir şahit olma, şehide var. Yani Arapça fiillerden hareketle Kur'an'ın kullandığı kavramlar. Arefe'de bu uzaklık yok.
Şuhutta bu uzaklık yok. Yani başka örnekler verilebilir ama yani. Ama animede böyle bir uzaklık var. Ve onun hakkında konuşuruz. Uzaklaşırız çünkü. Çünkü o nesneden biz uzaklaşabiliriz, ona yaklaşabiliriz, arkadan, önden kitapta içini açabiliriz. Bildiğimiz konunun, diyelim ki bunların hepsi bir nevi senaryoya benziyor. Ben felsefi dille konuşacağım, bağışlayın. Tanrı olduğunu varsayalım. Diyebilir miyiz ki sen biraz şöyle uzakta dur veya ben senden biraz uzaklaşayım da senin hakkında bir nutuk çekeyim diye. Hakkında konuşamayız. Konuşsak konuşsak onu söyleriz. Hallaç da biliyordu bunu. Hu hu diyordu sürekli. Şimdi oysa ben diyelim ve siz diyorum, sen diyorum. O dediğim zaman siz üçüncü tekil şahıs olur ve uzaklaşırsınız. İçimden bir ses dedi ki sen kime sen diyorsun ki ben o oluyorum dedi. Dil bilgisinde bile gramatik olarak o üçüncü şahıs uzaktadır. İstediği kadar yanımızda olsun. O diyemez oldu, dili tutuldu. Sen demeye başladı. Sen, sen. İçinden yine bir ses. Sen kim oluyorsun ki bana sen diyorsun? Muhalefet unsuru olarak karşıma mı çıkıyorsun? Yine bir ses. Gölge vardı. Sen de diyemez oldu. Diyeceği bir tane enel hak'tan başka bir cümlesi yoktu. Müthiş bir mantık var. Paradoksik dil veya şatiyat. Dışarıdan baktığımız zaman çelişki gibi görünüyor ama içine girdiğimiz zaman çelişkiler değil, ondan daha tutarlı, ondan daha açık, ondan daha bedihi bir ifade de yok gibi görünüyor. O bakımdan o zekası, Şibli öyle diyor. Beni zekam kurtardı, beni aklım kurtardı, onu deliliğim. <laughs> O delilik de cezbeden başka ve vecden başka bir şey değil. Mesele o yani, yoksa şey değil. Yani yaklaşma, kurp, mekan anlamında yaklaşma değil, belki Türkçe'ye yakınlaşma, yakın hissetme, yakın olduğu duygusu içerisinde oraya kilitlenme falan denebilir. İster istemez dil kullanmak durumunda kalıyoruz. Hocam ismi ben küçük bir not düşmüştüm. Adlandırmaya kalktığınız zaman zaten sınırlanır. Çok tehlikeli bir şey. Onun için Yahudiler Yahve'nin adını alamazlar. Onun için biz de saygı duyduğumuz varlıkların adlarını anmayız. Hanımlarımızın adı yok diye, kadının adı yok diye kitap yazdı. Saygı duyduğumuz için yok. Saygı duyduğum bir şeye ne kadar çok saygı duyarsanız o kadar çok adı olur. Burada şiirde vardı. Bazen gümüş dedim, bazen som altın dedim. Şeyde Mevlana'nın şeyde hamuştur. Şey söylemez. Sus diyor yani, başka konuşma. Konuşmamak daha evladır ama konuşuyor.
Saygı duyduğumuz için kız kardeşlerim adınız yengedir, alınmayın. Çok hoş bir şey bu ve dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Babam, annemin adını ikisine de rahmet dağıtıyor, hiç anmadı herhalde. Teyzen gelsin, kime dersin? Yani soran adam ve ilişki içerisinde olduğu adam, akrabalarsa akşam halan gelsin ona yaptırırsın. Veya işte gelin ise deden gelsin, kızı ise o gelsin yaptırırsın. Adı hiç kullanılmadı. Anam da babamın adını. Hatta bir ara o zaman dalga geçerdim. Bunlar birbirinin adlarını bilmiyorlar mı yoksa diye. Fakat iyi biliyorlarmış. Onun için bizdeki bu saygı belirten ifadeler kadar dayı, amca, bacanak, elti, görümce söyleyin. Başka bir dilde herhalde bu kadar yok. Cilve. Yani emmoğlu, dayıoğlu, haloğlu isim kullanılmaz efendim. Bu da gene bir epistemolojik <laughs> tırnak içerisinde kayıp meselesi olduğunu düşünüyorum. Saygılar. Bir cümle daha. Dara Şukuh diye birisi var. Besmele'ye ismi olmayanla başlarım diyor. Öyle çevirmiş.
Evet. Bilenler söylemez, söyleyenler bilmez diyorlar. Biz anlayana da anlamayana da aşk olsun deyip Mehmet Doğan hocamıza nakledelim. Klasik metinlerden günümüze dil maceramız. Buyurun hocam.
Değerli arkadaşlar, epeyce cenk ettik. İki değerli hocamızı dinledik. Gerçekten konularına hakkıyla vakıf. Bizi derinleştirdiler. Ben şahsen buradaki bulunuşumu bu iki hocamı dinlemek vazifesi olarak görüyorum. Vazifemi yapmaya çalıştım. Gerçekten güzel konuştular. Yetkin şahsiyetler her ikisi de. Bize verilen vazife, o başlığın içini doldurmaya çalışacağız. Bizim anlatacaklarımız biraz farklı tabii. Böyle derinleşmeye müsait de değil zaten. Biraz tarih, biraz bugüne doğru getirmeye çalışacağız. Onu da mümkün olduğu kadar kısa yapacağım çünkü sanıyorum bize tanınan zamanı da bitirdik. Evet, çok da uzatmadan sözlerimi tamamlayacağım. Zaten benim anlatacaklarım biraz da kitaplardan, hepinizin iyi kötü bildiği mevzular.
Efendim, bugünkü Türkçenin, yani İslami devirde Türkçe edebiyatın başlangıcı için herkesin bildiği gibi Kutadgu Bilig'e gidiliyor. Belki ondan başka metinler de var ama böyle 6000 küsur beyitlik, gerçekten de ifadesi güç, soyut konuları ifade eden başka büyük bir metnimiz yok. Yani başlangıcımız Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip. O da 1070'lerde, yani Alparslan'ın Anadolu'ya geldiği sıralarda kaleme alınmış bir metin. Karahanlı sahasında, Türkçenin en doğusunda, Çin'le komşu bir bölgede yazılmış bir metin. Aslında Karahanlılar Göktürklerin varisi. Yani o kitabe dilinden Türkçeyi alıp diğer malzemelere yazan, başka dinlere girip çıkan ve sonunda da İslam'la müşerref olup ve işte Kutadgu Bilig'i ortaya çıkaran topluluk bunlar. Bunlar Göktürklerin gerçek anlamda varisi. Yani kitabelerden o güne kadar gelen dil böyle. Belki de bu Türkçenin en doğusu olduğu için, belki de Çin gibi güçlü bir dilin ve kültürün kenarında bulundukları için böyle. Şunu unutmamak gerekiyor. İlk Müslüman Türk devleti Karahanlar biliniyor. Öyledir. Ama diğer taraftan da işte Satuk Buğrahan'ın Müslüman olduğu dönemlerde Selçuk Bey de daha kuzeyden ve doğudan batıya doğru, Türkistan'a doğru geldi. Cent şehrine yerleşti, Müslüman oldu. Bunlar neredeyse birbirine yakın dönemlerde oluyor. Ama biliyoruz ki doğuda böyle Türkçe bir edebiyat başlıyor. Divan-ı Lügat Türk'ü yazan da aynı bölgeden. Bu bir tesadüf değil. Yani burada yazılı metin geleneği var. Ve Kaşgarlı Mahmut yine bildiğiniz gibi Divan-ı Lügat-ı Türk'te sadece Karahanlı bölgesindeki Türk şivelerini toplamıyor. Yani onlardan bahsetmiyor. Bütün batıda bulunan, bilhassa Oğuz olarak adlandırılan, Türkmen olarak adlandırılan toplulukların dillerinden kelimeleri de ihtiva eden bir metin ortaya koyuyor. Evet, burada böyle bir edebiyat başlıyor. Bunun elbette sonrası da var.
Ama Batı'da, yani Selçuk Bey'in Müslüman olduğu ortam, yani Türkistan veya Batı Türkistan diyelim. Hadi Doğu'ydu çünkü bu. Batı Türkistan'da çok güçlü bir Farsça geleneği var. Yani bu gelenek o kadar güçlü ki 20. yüzyıla kadar bütün Türkistan neredeyse iki dillidir. Şehirler tabii. Yani Buhara'da da, Semerkant'ta da, Taşkent'te de çok güçlü bir Farsça vardır ve yazılı metinler bu Farsça üzerinden gider. Yani 20.